İnsanı kaderini çabasına tabi kıldık diyor. Senin kendi kaderinle ilgili çaban nerede? Senin kaderinle ilgili çaban gidip başka bir yerlerde, başka bir mürşitler yaratıp, başka bir terapistler yaratıp, o yarattığın terapistlerin sözünden çıkmamak ya da onun müridi olmaksa zaten okey. Yani böyle gelmiş, böyle de gider. Ama günün sonunda oradan çıkıp kendi merkezine geliyor olman lazım. Her öğretiyi aldıktan sonra ruhunun öğretisini bulmak zorundasın. Ama her öğretiye de bir bak. Ne diyor? Senin için hangisi doğru? Veya senin buradaki aldığın öğreti sana neyi açıyor? Elbette ki hepsi birer kapak açıyor. Hepsi bir sana pusula, hepsi sana bir yol gösteriyor. Ama sürekli arayamazsın. Bu arayı, bu arayış insanı büyük bir tuzağa düşürüyor. Uyuşturucu gibi. Bu iş uyuşturucu gibidir. Ee, nasıl birisi o uyuşturucuyu kullanıyorsa aramak, meditasyon yapıyor olmak, spiritüel enerjilerin içerisinde bulunuyor olmak, bir de şu varmış, bir de bu varmış, bak gördün mü atalarımızda da şu da varmış, bu da varmış dediğin her nokta bitmez. Dipsiz bir kuyu bu. Temizle, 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 temizle. Asıl mesele şu. Sana ne? Atalarının göçünden sana ne? Yani atalarının göçü senin şu an etkilemiyor. Senin bahanen atalarının göçü. Sen kendi başarısızlıklarına bahane aradıkça bizim de atalarımız da böyle oldu, o yüzden bu bana engelmiş. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Elbet ki doğduğumuz ve büyüdüğümüz ortam bizim zihnimizin, bilinçaltımızın gelişimindeki kodları etkiliyor. Ama biz bunu sorumluluğunu alıp dönüştürmek bizim elimizde. Eğer biz bunu dönüştürmek yerine bundan şikayet ediyorsak o zaman okey. Bu da çok iyi bir yöntem bence. Yani insan bence burada da kalmalı. Yani çünkü benim dediğim yer çok zor. Hani ben bilseydim o cahillikte kalmaya çok okeydim yani hayatta. Çünkü düşünsene karşı taraf hep suçlu. Ve başımıza gelen her şeyin sorumlusu karşı taraf. Biz o kadar iyiyiz ki karşı tarafın kötülüğünden dolayı hep biz mağduruz. Bu müthiş bir psikoloji. Eğer buradan çıkmak istemiyorsak çıkmayın zaten. Yani ben isterdim böyle yaşayıp ölüp gitmeyi. Çünkü çok doğru bir psikoloji bu. <laughs> Yani e, değişmek istemeyenler için. Ama bu bir bataklık mı? Evet, bir bataklık. Bu insanın kendini kurban etmesi ve kendisiyle yüzleşmemesi. Ama yüzleşmek dediğimiz şey zaten o kadar hep konuştuğumuz gibi kolay olan bir şey değil. Ee, o aramalardan çıkması gerekiyor insanın. Yani o arayıştan çıkması gerekiyor ama e, Arayış içinde yola çıkmak gerekiyor. Yola çıkmayınca da insan kendisiyle kavuşamıyor. Kendi merkezini bulabilmek için o arayışı edeple sürdürmek lazım. Ama bir yerde de bitirmek lazım. O bitireceğiniz yerde sizin iradeniz. İradeniz belli edecek. Yani en son putu yıkmanız gerekiyor zihninizde. Ben merkezine geliyor olmanız lazım. Bu bencillik beninden bahsetmiyorum. Ben değerliyim, ben önemliyim. Ben bilincine gelirse zihin, orada hiçbir kırgınlık, hiçbir vesvese, hiçbir üzüntü, hiçbir şey yok. Yani sorumluluğu kendinizin aldığı bir yer bu ben. Ya ben seçtim bu adamı. Tamam, bu adam narsistti. Ee, ve ben bununla birlikte yaşamak istedim ve yaşadım. Şimdi bu adam ne kadar kötüydü deyip arkadaşlarınızla rakı içerken ya da kahve içerken bunu tartışmanın bir manası yok. Yok, yaşandı ve bitti. Onu orada bitir. Bitiremiyor. Çünkü insan kendisiyle yüzleşemiyor. Şunu diyemiyor. Ya ben çok güzel bir hata yaptım. Bu hatadan bana dersler çıkarttırdı. Ve o dersleri aldım, şimdi yoluma devam edeceğim diyemiyor insan. Neden diyemiyor biliyor musun? O ego o kadar tehlikeli ki. İnsana o kadar güzel hareketler yaptırtıyor ki o ego. Bütün süreci yönettirtiyor. Ego olmalı yaşamı idame ettirebilmek için. Ama eğer egoyu siz yönetmiyor da ego sizi yönetiyorsa <laughs> işte orada zihin devreye girmiş oluyor. Egonun o her zaman istediği bir şey vardır, bedel. Bedelini almak ister ego. O zaman soğuyacağını düşünür ruhu. O zaman adalet arar ego. Yani insan önce kendine adil olmalı, kendine adaletli olmalı. Yani sen bunu seçtin, senin sorumluluğundaydı, bu adam böyleydi. Ve bunu bir tarotçu da aramanın manası yok artık. Ya da bir falcıda ya da bir kurşuncuda. Oralarda aramaya çalışıyorsun hala da adaleti. Adalet öyle bir yerlerde değil. Adalet senin kalbinde. Adaleti bir tarotçu sana vermeyecek. Bir nefesçi vermeyecek, bir terapist vermeyecek. Adaleti sen kendin vereceksin kendine. Sen o adaleti kendine veremediğin her zaman hep öfkedesin. Hep yargıdasın. Hep üzüntüdesin. Hep kederdesin. Ve en önemlisi hep zihindesin. O zihin senin aklını çalıştırmayacak. Çünkü bütün başarısızlıklarımız sebebi O yaşadığın ilişki, yaşadığın maddi sıkıntı, yaşadığın kayıplar olmuş olacak. Bazı şeyler olur ve olan budur. Olan şeye bakıp ona görme halini hayırlı bir yere çevirmek lazım. Güzel görürsek o daha da güzelleşir. Ama her başımıza gelene şer gibi baktığımız için biz o şer büyüyor. Bahsedeceğim o kadar çok şey var ki e, dolu dolu o kadar konuşmak <laughs> istiyorum ki insanın yani e, susmasının ne kadar önemli olduğunu, insanın kendisine nasıl putlar yarattığını, o putların içerisinde insanın kendi merkezinden çıkıp ona ondan medet umuyor olmak, ya başkasından medet umuyor olmak çok üzüntülü bir şey ya. Çok kırılgan, çok naif bir şey. Bu beni çok üzüyor. Ee, duygusallaştırıyor. Yani altta insan kendini o kadar sevmeyi bilmiyor ki. Ve karşı taraf seni o kadar çok sevsin istiyorsun ki, o kadar çok ilgi göstersin istiyorsun ki, o kadar değer versin istiyorsun ki ona her şeyi yapıyorsun. Bütün önceliği o olsun istiyorsun. O mutlu olsun istiyorsun. Bütün sevmeleri ona ayırmak istiyorsun. İşte bütün zamanını ona ayırmak istiyorsun. O mutlu olsun. O da yeseydi. Onunla şuraya gidelim bunu. Tamam, gitti zaten. Bu çok güzel bir şey bu arada. Eğer bunu yapıyorsan ve bundan dolayı kırgınlık yaşıyorsan hayatın içerisinde sevmeyi bilen nadir insanlardansın bence. Sadece bunu doğru yönetemiyorsun. Doğru yönetemediğin için bunun içerisinde kendini kurban etmiş oluyorsun. Merkezinde kalacaksın. Karşı tarafı boğar böyle bir ilgi ve sevgi. Denge her zaman en önemlisi. Özgür bırakıyor olmak lazım. Korkusuzca seviyor olmak lazım. O zaman zaten her anda onunla yiyorsun, onunla içiyorsun, onunla eğleniyorsun, onunla geziyorsun zaten. Ama sen bütün merkezini o üzerine koyarsan işte ben merkezinden çıkmış oluyorsun. O zaman sistem de seni onun elinden alıyor. Neden alıyor? Çünkü sen kendine geri dön ve kendini buradan terbiye et diye. Yani insan kendi kendine sınav yaratıyor. Yani kimsenin kimseyle uğraştığı yok. İnsanın en büyük düşmanı kendisi. Yani hiç kimsenin işi gücü yok senin ilişkinle, senin sevginle, bilmem neyle. Yani zihnin en büyük vesvesesi bu zaten. Ee, birileri benimle hep uğraştı. <laughs> Benim anne tarafım hep öyledir. Birileri hep bizle uğraşıyor. Kendi başarısızlıklarını hep başkalarına yüklediler. Hiçbir zaman kendilerini alamadılar o sorumluluğu, o cesareti alamadılar. Ee, çünkü onu aldıkları zaman ilerley- ilerleyecek insan. İlerleyemediği zaman da hep insan suçu başkalarına atıyor. Çok da keyifli işte deminki dediğim gibi. Başka bir yerde. Çünkü insan susmayı bilmiyor. Bence insanlar Yaşadıkları her olayla ilgili, her konuyla ilgili e, oruca girmeli. Nasıl ki oruç tutuyoruz. Susma orucuna girmeli. Konuyu kapatmalı, konuşmamalı. İnsanlarla konuşmamasından bahsetmiyorum. Kendi içinde konuşmamalı. Kendinle oruca gireceksin. Zihninin o konuyu sana açmasına izin vermeyeceksin. Yemek yaparken, soğanı doğrarken ya da temizliği yaparken karşı tarafla kavga etmeyeceksin. Bahsettiğim oruç bu. Zihnini oradan çekeceksin. Çünkü sen başka bir boyutta, başka bir yerde ona şikayet, onunla kavga, bütün enerjini o tarafa akıtmış oluyorsun. <laughs> Yani müthiş. İnsan çok değişik bir var. Bunu hepimiz yapıyoruz bu arada. Ben yapmıyorum. Tabii ki de an geliyor. Ya bunun içerisinde bir gün kalırsın, ya bir hafta kalırsın, ya üç ay kalırsın, on yıl kalırsın ya da ölene kadar kalabilirsin. Önemli olan kalan süreyi fark ediyor olmak lazım. Ben bunu yapıyorum, hemen diyorum ki okey, tamam. Hemen kendimi oradan uzaklaştırıyorum ve oradaki tövbeden tövbe ediyorum hemen. Çünkü kavga ettiğim, ona söylediğim her şeyde kendime kader yazmış oluyorum.